Yepyeni bir videodan hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Brawl Stars değil Squad Busters oynuyorum. Evet. Benden oynamamı istediğiniz oyunlardan birisi diyeceğim ama iste kimse istemedi. Ama ben yine de Squad Busters çekmek istedim. Hemen şu kutuyla başlıyoruz. Evet. üç elması kaptık bile. Şu an iki elmas var. Şunu yıkarsak elmasımız bir olacak. <laughs> Şaka şaka. Adam öldürüp oradaki şeyleri almam lazım, evet. Bir, bir tane adam daha öldürürsek şuradan... Abi dur bir dakika, elmas varmış. Elmas, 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 hadi ver çimen. Evet. Yine kendimi tutamıyorum oyun oynarken görmüş olduğunuz gibi. Ben yine burada koltuğu seçiyorum. Ve mutation koltuğumuz oldu görmüş olduğunuz gibi. Bir normal bir de mutation koltuğumuz oldu. Buradan yine koltuğu alıyoruz. Bir füzyonumuz daha oldu. Takım arkadaşımız da burada. Şuradaki kutuyu hemen alıyoruz. Ve buradan Shelly'yi alıyoruz. Hadi bakalım. Rakiplerimizin kanında yüzeceğiz. Bu arada arkadaşlar bu iki bin yirmi dördün son oyun videosu. Evet, iki bin yirmi dördün son oyun videosu ve iki bin yirmi beşte de bomba gibi içerikler ve farklı farklı oyunlarla sizlerle beraber olacağız. Burada yine Shelly'yi seçiyorum. Hadi bakalım, bir füzyonlu Shelly'miz daha oldu. Cü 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 cü. Evet. Benim adım da Ege ise bu elmasları bulurum. Kaçıyoruz. Koşuyoruz. Koşmak en sevdiğim şeylerden biridir. Koşmak hayatın temelini oluşturur. Koş. Koş ve kaç. Koş ve kaç. Aaaa! Yine Shelly. Shelly değil, Shelo. <laughs> Çok fazla Exo Alperen izlerim de o yüzden. Bu kadar abartıyorum. El Primatif, El Primatif severim mesela. Kimden bahsettiğimi anlayan anladı. El Primatifler, bu da El Primatifler adına. <laughs> Benim amacım şu an elmas değil, altın almak. Şu an Colt ve Shelly ile oyunu yürütüyoruz burada, pardon ama. Buradakilerin hepsini öldürmem lazım. Hepsini, hepsini yorulmadan, bıkmadan, hiç sinirlenmeden. Brawl Stars oynadığım gibi sinirlenmeyeceğim. Gidiyoruz. El Primatif. Woo! Bo geliyor bize. Çok iyi, hem de füzyonlu Bo. Rakiplerimizin kanında yüzmeye aldığımız yerden devam ediyoruz canlarım benim. Seni var ya rakibimi öldürmekmiş. Şimdi ben seni öldüreceğim keçi çobanı.
Gel kaçma, gel buraya keçi çobanı. Yanına küçük keçilerini almış. Keçi çobanı kaçma. Gel buraya. Gel buraya. Keçi çobanı mısın nesin? Dynamike. Gel buraya. Gel buraya. Yeter. Yeter, öldüreceğim sizi. Sizi öldürmek benim için bir onurdur. Az kaldı. Az kaldı. Az kaldı. Şu keçi çobanlarından kurtulmamız lazım. Keçi çobanı. Sesim gitti. Sesim gitti. Neyse. O keçi çobanıyla daha sonra ilgileneceğiz. Mortis. Mortis oyunu yani Squad Busters'ın en güçlü karakteri bence bak. Brawl Stars'ın en güçlü karakterleri Edgar and Crow. Dur. Artık keçi çobanlarını öldürmemiz lazım. Keçi çobanları. Hı, az kaldı. Kazanıyoruz. Kazanıyoruz. Birinciyiz. Ve kazandık. <laughs> Brawl Stars'ta olduğu gibi Squad Busters'ta da şovumu yapıyorum görmüş olduğunuz gibi. Evet. Bu arada bu tek seferlik bir oyunda, evet, şimdi tek seferlik bir oyunu. Tek bir oyuna gireceğim. Şaka şaka, o kadar da şey değilim. Bir Brawl Stars'a girmem lazım. Küçük bir işim var. O işim bittikten sonra da Squad Busters'a kaldığımız yerden devam edeceğiz. Hadi bakalım bir dakika. Şu Ender destansı oldu. Basıyorum, ne geliyor? Ne geliyor? Cadı geldi. <laughs> Keşke Squad Busters'a da gece cadısını ekleseler. Bak. Buradan Squad, Bus Squad Busters yöneticilerine sesleniyorum. Oyuna gece cadısını ekleyin. Yani bence güzel olur. Evet, cadıyı evrimleştiriyoruz. Yine evrimleştiriyoruz. Oo, cadıyı tekrardan evrimleştiriyoruz ve yeni cadımız geliyor görmüş olduğunuz gibi. Evet, şimdi Brawl Stars'a girelim bakalım. Oğlum. Ah. Ah. Daha on üç dakika varmış. Boşuna girdim. Neyse. Umurumda değil. Umurumda değil. Tekrar Squad Busters'a giriyorum. Şaka şaka. Hadi dur gireyim. Evet, görmüş olduğunuz gibi tekrar Squad Busters, Buster'dayız. Squad Busters mı Buster mı her neyse. Devam ediyoruz. Hadi bakalım.
Evet. Hadi bakalım. Kazanacak mıyız? Kazanamayacak mıyız? Kazanacaksın diyenler like atsın. Kaybedeceksin diyenler yine like atsın. <laughs> Kusura bakmayın, bugünlerde çok komiyim de. Herkes esprilerime gülüyor. Domuz birincisini seçiyoruz. İşte bizim yerli Draco'muz. Diorisio. Şuradaki altınları kapıyoruz. Altın kapmaca. Pembe tezkere. Pembe tezkere. Pembe tezkere. Şu boss, şu robotçuklardan bir kurtulalım. Hepinizi öldüreceğiz. Biz en güçlüyüz. Bizi durduramazsınız. De de tık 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 tık. Çekilin yoldan vahşi batılar geliyor. Çekilin yoldan vahşi batılar geliyor. Evet. Bu arada yarın Survivor başlıyor. Sonra eklemiş All Star Gönüller. Ve Acun abimiz hala tanıtımı yüklemedi. Yani herhalde ilk bölüm yayınlandıktan sonra getirecekler <laughs> fragmanı. Ya da bugün gece. Getirirlerse gece mece fark etmez. Videoyu çekerim tepki videosu olarak. Bir Colt daha alıyoruz. Kötü Bahadır gibi. Bu arada yaşamayın. Burak Topaloğlu'nu seviyorum. Sadece rolü çok komik o. Kötü Bahadır. Evet. Şu yeni mutasyonlu cadımızla oynayalım bakalım. Cadı ablacığım seni çok seviyorum. Büyük bayranınım. Kanalını izliyorum. Bu arada cadı dediğim kanalda şimdi bahsedeceğim şu Z takımı çöp gibi kokuyor diyen arkadaşımız cadı gibidir. Bu arada ben bazı arkadaşlar şey demek istiyorum. Ben Stüdyo yüz yapımlarını seviyorum. Haydi hariç. Haydi bana kötü geliyor, sıkıcı geliyor. Aramaya Vikingleri ve Nils ve Uçan Kaz'ı seviyorum ama işte Haydi kötü geliyor bana. Kötü Bahadır yani T R T üçün kötü Bahadır'ı Haydi. Bence. Bazı kişiler alınacak şimdi burada ama umurumda mı? Yani çok değil. Şöyle bomba fırlatıyoruz. Neredesiniz? Zinisidir. Zinisi Edren. Zinisi Edren. Tersten neredesiniz diyorum bu arada. Hmm, ben koyacağım böyle işe. İyileşiyoruz. Şu böcek adamı öldürelim bir. Hepinizi öldüreceğiz. Hepinizi. Hepinizi. Biz en güçlüyüz. Bizden Yusuf ve Dynamike geldi. Dynamike amcamız. Hepinizi öldüreceğiz. Kaiju'ymuş. Ka Kaiju senin neyine? Seni altmış ikiden tavşan bile yapamazsın. Kaiju'ymuş. He. Değil mi Kaiju'su olursun sen?
Gel buraya. Gel buraya. Seni öldüreceğiz. Seni öldüreceğiz. Bittin sen. Bittin. Böcekleri de öldüreceğiz. Herkesi öldüreceğiz. Herkesi. Cadı yine mükemmel güçteki cadımızı alıyoruz. İskeletler öfke. Öfkemizle saldırıyoruz. Daha güçlü. Kaiju, Kauji mi, Kaiju mu neyse yok ettik. Lan beni yok ediyorlar. Beni yok edemezsiniz. Hepinizi öldürürüm ben. Para bende, güç bende. Ben hayatınızda göreceğiniz en güçlü kralım. Beni öldürebilecek insan daha anasının karnından doğmamıştır. Hayır. Dördüncü olamayız. Dördüncü olamayız. Son on. Dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Çok mükemmel bir kaybediş yaşadık. Ama El Primal'ımız hala seviniyor. El Primal değil, El Primatif. He, El Primatif işte, her neyse. Neyse o zaman. Bu videonun da burada sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bildirim zilini açarsanız da beni çok ama çok mutlu edersiniz. Çok olmadığım kadar mutlu edersiniz. Hoşça kalın. Bay bay ya da dur. Şunu açayım. Öyle bitireyim videoyu. Ne geliyor? Ne geliyor? Yine cadı geldi. Demin cadı gelmişti. Mortis gelseydi keşke ya. Ne neyse. Hadi hoşça kalın.